Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Crazy Time oynayacağız. Hepsine otuz T L basmayı düşünüyorum. bir iki üç, bir iki üç. Yani toplam yüz seksen T L'lik bir bahis yapacağım. Haydi bakalım. Başladık. Nasılsınız? Bu arada iyisinizdir umarım.
Uh, information, I'm sorry. Enjoy. What we have had, what we haven't had.
Crazy Time gelmiş bu arada. Şöyle bir göstereyim.
We have had all the numbers.
Evet, Crazy Time burada.
We have had coin flip and pachinko, but we haven't had a cash and crazy time.
Bir cash hunt'ımız yok mu?
So those two segments we haven't had.
Umarım beşte kalır. beş, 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 beş.
And ladies and gentlemen, next one result is number one, as you can see.
bire gitti ya. Tüh.
So well done. My compliments to you.
Neyse biz aynı şekilde devam ediyoruz.
And personally, but right Ashley is one. Can you curl your hair tomorrow? I don't think so, Alex. Uh, I, I believe that I will find, uh, decide what I would like to do with my hair tomorrow.
Umarım bir e, bonus gelir. Şöyle
But I don't think that I'm gonna burn them with a curling iron.
bir tık sesini açalım. <laughs> Bayağı bir açık galiba. Evet, böyle iyi sanırım.
Hey, Leanna, how is it going? Nice to see you. Nice to see you, Kayam, as well to you.
Sesimiz, oyunun sesi.
I'm doing fine. What about you?
Crazy Time hiçbir şey.
What is my name?
Zaten Crazy Time gitti, gelmez bir daha.
It's Eliana. I, I already was saying that I think that um,
Ama hadi bir bonus ya da gelir mi Crazy Time acaba? Çok frenlese
uh, that it is on top of the chat all the time, uh, written down.
yok ya. Hadi.
And it's time for a second pachinko, ladies and uh, gentlemen, in this session already.
Pachinko geldi, süper. Bakalım Pachinko'ya. <laughs> Çok iyi ya.
So let's go and let's find out what this one will bring you.
Bonus istemiştim zaten. Finally yazmışlar sonunda.
All right, so the previous pachinko was ten X, ladies and gentlemen.
Bonus, bonus, bonus. Güzel.
What is gonna be now?
Elbiseni çok beğendim. Canım, çok şık olmuşsun bugün.
Let's find out. two X gonna be the lowest one.
Hadi bakalım. iki, üç, yedi, on, on beş, yirmi, double. Ah! Şaka mısın ya sen?
And the highest one, ladies and gentlemen, is gonna be
yirmi katı bile gelse şey alırız ya, altı yüz T L.
twenty X. It's gonna be twenty X. Well, then let's go for that highest one. What can I say?
İnşallah bir double gelir yani.
Enjoy. I wish you all the best, and let's see where you're heading. Okay, twenty X is there, or double would be nice.
Hadi double, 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 double.
Or fifteen X as well, not the worst case of scenario in this round, obviously.
Ah ya! on beş katı geldi. dört yüz T L sanırım. dört yüz seksen aynen.
So fifteen X, ladies and gentlemen, it is.
Of. Double'a çok yakındı.
Congratulations to you. Uh, how is it self winner?
Double o kadar yakındı ki.
seven thousand one hundred twenty-three in total.
Neyse, devam ki.
Well done on betting time.
Aynı şekilde.
Well, the highest multiplier wasn't like really um, outstanding, let's say like that. But, uh, still, not the lowest one you wanted.
Bugünün rekoru sanırım on beş kat arkadaşlar.
Enjoy.
<laughs> Hadi bir Crazy Time.
That's a nice thing to see. Babe, please reply me.
Pachinko.
I love you.
Çarpan bile vermedi.
Well, what is the question here, honey? I don't see a question. Hello.
Jerry.
Kanka bak onda kal.
So what you're gonna have here um, is gonna be a lovely number ten, as you can see.
on. Güzel. üç yüz otuz T L.
So well done, everyone.
İyi kazandık vallahi buradan da.
Lovely number ten. Nice job. We are having S K and Mel as top three.
Yani sadece on falan da gelse <laughs> idare.
Uh, betting time it is right now. All right, so let's continue. Spend time.
Ona bir beş yüz katı gelmez mi be?
Let's go. And I wish you all the best.
Çevir kuzum. Bir Crazy Time getir bize. Pachinko'ya üç katı. Ama umarım Crazy Time gelir.
I don't find five X, five X find me.
Frenlemezsen.
<laughs> Well, uh, you feel that like five X is following you?
Pachinko'ya on oldu bu arada şimdi. Pachinko'ya on oldu. Bak frenleme geliyor. Bak frenleme geliyordu.
All right, and it's time, ladies and gentlemen, that Crazy Time finally joined you.
Frenleme. Evet evet evet. Crazy Time tuttuk. <laughs> Çok iyi. Bakalım ne seçeceğiz.
So let's go and let's find out what Crazy Time will bring you in this time, shall we?
Hadi bakalım. Crazy Time'da otuz katımız var. Pardon otuz ee, T L'miz var.
Follow me.
<laughs> Bir an aklım karıştı. Bakalım. Sesini bir tık açsak mı ya? Ama sanırım güzel geliyor sesi şu an.
Welcome, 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 ladies and gentlemen, to the Crazy Time. Hope it's gonna be a good one.
Bu arada pardon.
Hope it's gonna be an exciting one.
Bakiyemiz görünmüyormuş.
So what is the main idea here?
Çok kusura bakmayın.
You are having three flappers and you need to decide which
Ne var? Double yeşil. Yeşili seçtik. Favori rengimiz zaten yeşil.
highest multiplier in this round, hundred X. And I wish you the best.
Bakalım. Devam, devam. Hay, hadi bak bir double gelsin lütfen.
All right, so we'll slowly stop in, and will we have some doubles?
Double, double, double. Double da kal. Aga be.
Yes, we will, ladies and gentlemen.
Mavi de double.
twenty-five X on the green flapper, fifteen X on the yellow one, and we are doubling up on the uh, blue one.
Of. Bakalım neyse yirmi beş katı kazandık buradan. Neyse ki idare ediyor ya böyle.
Indeed we are. So now highest multiplier is two hundred X. Hopefully, let's go for it.
Bakalım ne verecek
Or maybe for another double or triple. You know, I don't mind.
maviye.
I can like stick here in this room. I like it. It's quite colorful.
Umarım küçücük bir şey verirsin. Yine double.
And yoo-hoo! Let's do this once again.
Ya şu an çok pişman oldum mavi seçmediğim için.
I love it.
Olsun.
Doubling up on the blue flapper, uh, flapper once more, ladies and gentlemen. Let's do this.
Triple yaptı ya.
So now, four hundred X. Slowly but surely, we are going upwards.
Maviyi.
four hundred X, the highest one, and let's spin that big wheel.
Bakalım umarım küçücük bir şey verirsin ya.
Maybe another double or triple.
Pek farklı olmasın bizimkinden.
What you say in this time? Maybe. Or maybe some eighty X, ladies and gentlemen, on the blue flapper, which got three thousand seven hundred sixty-eight people.
seksen katı mı? Oo! <laughs> Kaçırdık, inanmıyorum. Aga be. Harbiden kaçırdık. Böyle bir şey yok ya.
seksen katı. İyi tamam ama neyse idare eder.
All right, my compliments to all of you.
Boş verin arkadaşlar.
Over seven thousand people are the winners in, in total in this round.
Biz daha fazlasını da kazanırız buradan. <laughs> Diğer sefer böyle yapacağım.
Well done, quite calm one, but still eighty X is the best one in the, uh, on the blue clapper.
Bonuslara kırk yaptım. Bunları da kırk T L yapacağım arkadaşlar.
My compliments to all the winners, and let's go. Let's go, ladies and gentlemen. Let's make a spin.
Üzüldüm harbiden be.
Still, I hope that it's gonna, we're gonna catch a crazy time, which was as good as yesterday, for example, with some top slot multiplier and et cetera.
Vallahi. Bakalım pachinko mu geliyor yoksa? Coin flip olabilir.
But now let's see what's gonna be the next result, and it is I'm back with the top slot because top slot shows two and two X, and two is as a result.
Kal coin'de, coin'de kal, coin'de kal. ikiye gitti be. Tüh.
Well done. My compliments to you, four thousand two hundred forty-six in total, betting time right now.
Böyle burasını elli yapacağım, burasını da elli.
And once again, hello, hello to all those who are joining only now. Welcome to Crazy Time.
Kazandığımızda böyle kazanalım.
Happy um, Thursday, could be, or Wednesday.
Bahislerimizi değiştirdik. Tamam.
Not sure exactly, but <laughs> happy day, whatever day it is today.
Devam bakalım. Bir tane daha Crazy Time gelmez mi be?
I hope you're having a good one. Good luck.
Cash Hunt yedi katı.
All right, cash hunt and seven X is what Top shows us.
Of. Hadi bir Cash Hunt. Hadi Cash Hunt gelsin. Hadi hadi.
And what you're gonna have here, maybe
Evet geliyor Cash Hunt. Hadi Cash Hunt geliyor lütfen.
cash cash, which is the only segment which we haven't had in this session.
Aa! Çarpanlı Cash Hunt yakaladık.
seven X multiplier. Isn't that nice?
Aga be, tam zamanında gelmişiz demek ki.
Ooh la la. I think that now we're gonna have so far the highest multiplier which we have had in this day, in this session.
Tam zamanında bakalım.
So because it's, this is our first one.
Sen var ya harikasın ya. En az.
Okay, let's add up that, um, seven X, shall we?
Of mükemmel. yedi yüz katı var.
Quite beautiful, quite beautiful, I would like to say.
Kesinlikle onu bulduramayız ama bakalım.
Looking quite nice. Uh, seven hundred X is the highest one.
Elimi nereye koyarsam orada.
Pulling the lever and wishing you all the best, ladies and gentlemen.
Bunu seçtim. Yani bunu vuracağız arkadaşlar.
seven hundred X in the first session already.
Elim neredeyse onu vuracağız. Hadi bakalım.
Um, that sounds quite nice to me.
Sizin seçtiğinizde kaç katı vardı onu yazmayı unutmayın bana yorumlarda.
Uh, what is the main idea? You are having hundred eight symbols on the wall. You need to pick one symbol under which, in your opinion, that seven hundred X is hiding.
İçimden bu geldi. Hadi bakalım.
Uh, same symbol doesn't mean there are same multipliers underneath.
Yazın yorumlara arkadaşlar. Sizin seçtiğinizde kaç katı vardı?
Let's not forget about that. And yeah, wish you all the best. So final seconds, and let's reveal them.
Ve biz buradan
Let's reveal them and let's hope for the best that you catch something exciting, what you will be satisfied about.
hadi ne kazandık? Bakalım.
So let's see.
yüz yetmiş beş katı.
There we are. And that seven hundred X was down there. fifty-four people winners. My compliments to all of you.
Oha! yedi bin kırk T L.
In total, we are having
Yuh!
eight thousand ninety-nine.
Oha yani.
That is a tough one with fifty thousand euro winning.
yedi bin T L kazandık arkadaşlar.
Nice job on betting time. Beautiful. So let's continue with another one.
Süperdi bu ya. İşte ben buna vurgun derim arkadaşlar. Tam zamanında gelmişiz.
Nice job, Solomon.
Büyük vurgunu yakaladık.
Nice job, man, as well to you. My compliments.
Demiştim zaten Crazy Time'da daha büyüğünü alacağız diye, daha büyük bir çarpan kazanacağız diye.
three hundred fifty X, S L. Well, that sounds nice to me.
Çok iyi oldu. Bu yedi bine kadar tekrar oynamaya devam edeceğim.
<laughs> Well done.
Belki daha güzel bir şeyler kazanıp daha fazla katlayabiliriz.
So let's find out what you're gonna have now.
Yine cash hunt'ımız yok mu acaba?
You chose the neighbor of seven hundred X. Well, you were close. You were close, honey.
Galiba yine var.
All right.
İkinciye cash hunt.
So, um, well, let's try it once again.
<laughs> Aga be.
Maybe in this time without a multiplier, but still back to back with a cash hunt.
Hadi bakalım.
I would like to say that quite nice session we are having here, isn't it?
Çok iyi bir videodu var ya, yemin ederim büyük bir vurgun.
So we're having everything. So highest multiplier in this time is hundred X, as you can see.
Bakalım en az beş katı var.
So let's pull that lever and let's wish you all the best.
iki tane. Bakalım yine kalbim nereye duracak?
All right, once again, hundred eight symbols.
Böyle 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 burada.
You need to pick one under which, in your opinion, that hundred X is hiding.
Tam bunu vuracağız bakalım.
Same symbols as the main, there are same multipliers underneath.
Evet, buna vuruyoruz arkadaşlar. Öyle bir gözlerimi kapatıp kalbimi sesledim.
And do not miss such a round as we had in the previous one as well, like this one, uh, with the lovely top click multiplier, um, adding up.
<laughs> Çok iyi. Bunu bunu bunu. Tam bunu vurduk. Kaktüsü vuruyoruz bu sefer.
Uh, you can only use autoplay if you need to go somewhere away.
on K yapmamız yok mu be?
You can use autoplay to not miss such a wonderful round. But yeah, uh, it's totally for free and available twenty-four seven if what. But now I guess we need to reveal what's gonna happen in this particular round.
İki defa cash hunt üst üste.
So
Çok iyi. Bakalım buradan ne var?
let's see, let's see. And there this was on the other side of the wheel.
on katı. Yanında elli katı vardı ama olsun.
thirty-five people got it. Congratulations to all of you. And in total, we are having
Yine de güzel kazandık arkadaşlar.
seven thousand seven hundred sixty-five in total, as she's the top one.
Son bir defa çevirip hatta şunları da elli yapacağım.
All right, nice job. Moving on.
Şunları altmış yapacağım.
Moving on.
Böyle bayağı bir gazlandım yani.
The dress you are wearing gave us luck, lady.
yedi bine kadar devam.
Really?
Şimdi bazıları diyecek ki vereceğini verdi ama belki de tekrar verir.
Well, I'm not wearing it for the first time, enjoy. Uh, so I guess, uh, yeah, interesting.
Yani belli olmaz. Crazy Time iki katı. Of, bir gelse var ya.
As well, hello, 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 all those who are joining only now. Welcome to Crazy Time.
Galiba gelecek bu arada.
Happy to see you all here. Hope you're having a wonderful day.
Lütfen frenleme, lütfen frenleme. Onda kal bari.
And now the winning result, I guess, will tease you, because number one is teasing you with that crazy time uh, now.
on. Ya tüh, Crazy Time gitti. İki katı vardı oysa ki.
Congratulations to you. Well done. And place your new bets right now.
Devam.
Okay. That was very, very close. You are totally correct about that.
Bunlar da böyle.
I get hundred seventy-five X autopick.
Evet. Böyle devam arkadaşlar.
Thank you so much. I'm telling you that autopick actually is a quite nice thing.
Bir tık bayağı bir gazlandım ama kazanacağız.
If you don't want to uh, make that move, you know, enjoy and don't blame, uh, afterwards yourself about not picking the right segment.
Ver bir bonus bana koçum. Ver bir Crazy Time bize.
You can just leave, uh, everything in the game's hands.
Ver bize bir Crazy Time.
And sometimes uh, when, uh, for example, uh, there has been a lovely multipliers again and again, uh, autopick has chosen the highest one as well for some players.
Ver bir Crazy fren. Galiba geliyor. Evet. İkinciye Crazy Time tuttuk. Bu sefer yetmiş T L ile arkadaşlar.
But yeah, anyways, uh, I'm telling you, quite nice first session We are having here, because as you can see, Crazy Time joined us already for the second time in uh, this session.
Bakalım. Bu sefer Crazy Time yetmiş T L ile.
Let's go.
Hadi bakalım. Bu videoya bolca bir like gelmesi lazım arkadaşlar. Gerçekten hak etti. Bakalım neylerimiz var şimdi. Neler var? Triple.
All right, we have arrived.
Sarı seçiyoruz bu sefer.
Once again, ladies and gentlemen, we have arrived.
Sarı seçtik.
As you can see, three flap flappers here are in, in front of you.
Triple var. yüz katı var.
Which one will have a highest multiplier?
yüz katı gelirse zaten yedi bin kazanacağız.
Green, blue, or yellow? Those are the options you can choose from. Previous time, blue one had the highest one, which was eighty X. Let's hope for the best in this time.
En fazla şu an double, triple ve on katı.
Highest multiplier, ladies and gentlemen, is two hundred X. So enjoy.
Pardon, yüz katı. Bakalım. Hadi sarı.
Okay, so what's gonna happen here?
Hadi yüz katında dur. Aga be, yirmi beş katı.
And we are having a quick hard one.
Neyse, idare eder.
fifteen X on green, twenty-five X on blue and yellow.
İdare eder arkadaşlar. Sanırım on bin T L. Yok, on bin T L kazanamadık ama bence burada duralım. Gerçekten çok güzel bir kazanç oldu. Resmen video patladı arkadaşlar.
eight thousand nine hundred forty total winners we are having here.
Böyle kasamız uçtu. beş yüz T L'den yaklaşık on bin T L yaptık.
My compliments to all of you. And let's move on with another spin.
Her neyse, eğer ki bu videoyu beğenip kanalıma abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum.
Yeah, well, in this time, more time, crazy time, ladies and gentlemen, joining you, uh, as you saw.
Hepinizi çok çok seviyorum.
But you know, if we are having a total loss, slowly but surely we will move.
Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma takipte kalın. Görüşmek üzere.